Eva guwa min e bîst biçûkê min hene, bîst pênc biçûkê min hene. Lê ew guwa min ca xorî, niha cih çîne heywanê min mola destê min da. Cihê goştekî çîne em goştekî lê girê dane. Ew kurkê ew kurkê hon jî min e üzülî ev jî. Em peyşan kirin. Bila bo me cihekî peyda ket. Me cihekî peyda diket paş ev tiye. Ha sergîn sergîn sergînî nehêla sergîn daha xorî tijî ser ax kiriye. Yani Allah zarar me gîro biye ha. Sergî jî nehêlana soxtenî nehêla. اینا جا خود تیسد آخ گوش دیگه هیلاجه. ما هندش حقارت کته. حقارت ظلم کیه. تا یا بریا. Yani ha بیست صفر بچکی مهنه نویه مهنه لچوا بچن. مردم چه خودون دیکن ده بیست پازه خودون دیکن اوشی جه ویشی نما. امی چوا بچن ام لکم بخواد جه کی بکرن. ام پیشان کنه اهل نجه دو. تا gel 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 konuş. تا gel.
Em beş ne bolu bu huvido. هو هر Ali Ali. Ne boş konu bu hana lui dali.
Ya abi am perişan bina. Ta ya buraya. Gel gel. Am perişan که نه هلو نچه دون. بلا دولت چرا که ما بکرد. هاتیاری هم دنه بر تفکن داره هاتیار بجمی دو. تو بچه هاتیا و که دون نما. این ما که هم بچه تفکن دون نما.
Şeyden yani sizden böyle Türkçe anlatacak biri lazım.
Ama zoruyor da. Türkiye e, tek şeyi olan bizim köyde.
Xulqi xulqi
Yani mesela yani ben birkaç soru sorayım. Şimdi bu bu e, bu mermer yuvası, mermer e, alanı, ocağı e, kaç yıldır
ha? Oo. Ay bana zahmo kuru olaş kası tilpit kofan içimine.
Evet. Daha
Ali vallah.
Nerede?
Na na bro xulqi bişte yo xulqi.
Ben İskan Bilek. Ben elli iki yaşındayım. Şu anda bu ahır benim babam yapmıştır. Ben hatırlamıyorum. Şimdiye kadar yani hayvancılık biz yapıyoruz. Daha başka yerimiz yok Türkiye'de. Tek yerimiz burdur. Sabah toz çıktı, biz geldik buraya kadar baktık ahırımız hepsi yıkmıştı.
Size daha önce bir tebligat falan yapılmadı değil mi?
Evet yaptı.
İki defa geldi yine biz bırakmadı. Bir defa yine askeriye geldi. Binbaşı, yüzbaşı, yine biz, biz bırakmadı. Hatta kemçeci dedi, dedi bu Diyarbakırlı hakaretçidir, yalancıdır. Zaten video vardı. Dedi beni de kandırdı. Dedi beni buraya gönderdi. Dedi iki ağırdır siz yıkacaksın. Ben bilmiyorum köy yerleşme yeridir. Kemçeci kendini bıraktı gitti. Dedi bu hakareti, bu zulümdür siz bu köyde yapıyorsunuz.
Burası kaç yıldır yerleşim yeridir?
Şu anda ben elli iki yaşındayım. Ben bilmiyorum. Benim babam yapmıştır.
Evet.
En az elli beş altmış sene.
Peki yıkarken size de bir e, müdahale ettiler mi? Darp ettiler mi?
Biz buraya geldi birden bizi saldırdılar. Hatta zaman vardı içeride e, az kaldı benim çocuklarım üzerinde yıka, yıkacaktı. Hatta beni tuttular, ben dedim benim çocuklarım işe, içeride. Ben dedim ya ben çocuklarımı çıkartayım. Ya hayvan, hayvan da size olsun. Yıkın dedim. Tek ben çocuklarımı çıkartacağım. Hatta yani bırakmıyordu biz çocuklarımızı ahırda çıkartacağız.
Anladım. Tamam, teşekkür.
Kalan ahırlar e, sizin protestonuzdan sonra e, yıkılmadı yani.
Evet, dört ahır. Ha, evet. Evet.
Ya işte gösterebilirim. Heh. Şimdi biz mermer ocağının oradayız. Mermer ocağında çalışma olmuş, kesim, taşlar kesilmiş. Köyler zaten itiraz ediyor buna. Köy ile mermer ocağı arasında büyük ihtimalle yedi yüz metre, bilemedim, kuş uçuşu bir kilometre bile yok. Yok yok. Ee, beş yüz metredir, evet. beş yüz metrelik bir yakınlık. Fakat burada çalışma yapılmış daha önce. Köylüler karşı çıkınca uzun bir süre ara verilmiş. Ee, köylülerin aslında şöyle bir tespiti var. Hem hayvancılık hem insan sağlığı açısından çok ciddi sorunlar yaşamışlar. Toz, yani e, mermerin çıkarılış sürecinde etrafa yayılan tozlar var. Zaten şimdi de görüyoruz. E, neredeyse çorak bir şeye dönüşmüş buradaki alan. E, etraftaki bütün e, ahırlar yıkılmış. Zaten fotoğraflarını aldık. Ama esas olan şudur. ÇED raporu güya üç kilometre köyün dışında bir e, mermer rezervinden bahsediyor ama e, bu büyük bir büyük bir yalan. ÇED raporuna karşı köylüler itiraz edecek. Çünkü bu mermer ocağı köyün içinde. Ve köylüler bu yüzden e, bunun e, kapatılmasını, ıslah etmesini, e, ağaçlandırılıp e, e, tamamen kapatılmasını istiyor. Tek talepleri bu.
Başkan ne arama?
Var var var.
Var var var.
Hamdi razı verin başkan.
Tamam var.
Hayvanlar telef oldu.
Evet, hayvanlar, insanlar.
Burada birçok mermer diğer sefer.
Peki siz başvuru yaptınız mı bunun için?
Evet, evet, başvuru yaptım, dilekçe verdim, itiraz ettim. Valiye dilekçe verdim, kaymakama dilekçe verdim, dilekçe verdim.
Bir, bir cevap alamadım.
Hayır,
Cevabı bırakmıyor gelsin. Benim oğlum dilekçe vermiş, e, şey, Çağla Bakanı'na. Cevabı gelmişti. Karakol komutanı oğluma tercih yok. Oğlum dedi ki gel okutmuşsun. Dedi gel beraber hakkımızı arayalım. Seninle ilgili var. Sen benim köyümü yıkıyorsun, benim evimi yıkıyorsun. Çok acısın, sen rüşvet yemişsin deme. Gel biz beraber savcıya gidelim. Bu tık benim tarafım kapattı.
Ya işte.